Sığacık'a geldik. Buradan başlıyoruz.
Cep telefonum yok. Nasıl yok?
Kim yok?
Cep telefonum yok. Arayayım mı? Arabada. Çaldırayım mı?
Ben tripod olarak kullanıyorum.
Tripodlu benim de ama unuttum. Hem de bugün getirmek için almıştım Teknosa'dan.
Ha. Evet. SIĞACIK Kale İç Sokak'tan devam ediyoruz. Evet. Haydi. Emir. Emir.
Ay ya bir türlü telefon çekmiyor galiba burada.
Doğru düzgün çekmiyor telefonlar, maalesef çalışmıyor.
Ay maske taksak mı?
Kirpilere bak.
Ay çok tatlılar.
Şuna bak ya. Çok güzel. Taşlar, kandiller, reçineler.
Buranın magneti var. Buranın magneti var. Hep engelli pazarda.
Bugün. Vay vay vay. Yıllar önce bu sokakta yürüdüm. Yanımda Cem de vardı ama bu 5 yıl sonra yalnız gidiyorum. Hemen hemen aynı tarihler.
Kapıyı baksana.
Aa, hiç fark etmedim. Çok güzel.
Hamide abla.
Ne?
Sarmanın kilosu 60 liraymış. Sarmanın kilosu 60 liraymış.
Gidiyorum.
Çiğdem nerede?
Çiğdem'i görmedim hocam.
Çiğdem önümüzdeydi. İlerlemiş olabilir.
Çocuklar önümüzde mi?
Buyurun sıcak börekler, sıcak, çok sıcak, çıtır çıtır. Çıtır börekler burada efendim.
Şu Matilda'da çekineceğim.
Buyurun.
Gel.
Evet, bir dostluk kaldı baklava. Baklava bir dostluk kaldı efendim.
Şunu unutma.
Yetişen alıyor.
Çantayla alakası yok.
Beni Matilda'da çeksene. Ver.
Ayarlıyorum 2 saat geldim oraya ya.
Dur seni çek.
50'diler ama.
Taş evler. Ay şeylere, pencerelere baksana çiçeklikleriyle beraber. Harika. Ay pardon, özür dilerim, görmedim.
Sağ olun, teşekkürler.
Herkes kendisiyle meşgul.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
İyi yaptın. Fark etmemiştim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Efendim.
Buyurun.
Evi gördün mü? Şunu çektin mi arkadaşım? Şu yeşili.
Hangisini? Çektim.
Tam arkayı.
Evet çektim.
Arkayı.
Ya zaten böyle yukarıdan çekiyorum. Sokak komple görüyor. Geçiniz. Onlar hazırlanana kadar.
Yaban mersini
Şapkacılar. Tepsi tepsi börekler.
Çok güzel kokuyor ya.
Sanki biz burada, şurada ileride yemiştik bir şey. Yokuş kapıda. Çizmeler. Sabunlar.
Aa, burada çekilelim mi? Mıhlama fırtına şirketin olduğu yer. İki tane. Bir tane keşke.
Yanlış hatırlamıyorsam biz burada oturmuştuk. Bir şeyler yemiştik. Yıllar önce. 5 yıl önce. Ay şu pencerenin güzelliğine bak.
Şimdi buradan ne tarafa doğru gidiyoruz?
Buyur ablam.
Devam ediyoruz.
Macun var, pamuk şeker, horoz şeker. Buyurun.
Bu taraftan böyle mi?
Böyle gidip öyle dönebilirsiniz.
Tamam.
Sahilden.
Sahil bu tarafı mı? Limanı görmeden gitmeyelim.
Evet, macun geldi efendim. Pamuk şeker, horoz şeker.
Onlar 25. Değil, pahalı değil.
Bileklikler ne kadar? Ne kadar?
25 lira o.
Buyurun, daha şire geldi, buyurun.
Her yer börekçi. Of. Of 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 of. Şunlara bak. Baklavalar, tatlılar, dolmalar. Of. Harika ya.
Yani oldu artık ikinci haftayı.
Grubumdan çok da ayrılmadan.
Yani
Hepsinden birer yudum yesek zaten doyarız.
ama işte ben tamam şimdi şeker koymak zorunda fermente olması için de kendi meyvanın şekeriyle mi oluyor yoksa sen glikoz mu koyuyorsun da fermente oluyor?
Sen bundan istiyor musun gülüm? Değil mi? He? Ha sen beğendiysen alalım. Hadi gel.
Ben ona nereden şimdi şey yapayım.
Toplamaya devam.
Evet, dolaşıyoruz.
Harikasın.
Onun için özellikle yapmak lazım.
Kızlar hep beraber bir fotoğraf çektirelim mi?
Sığacık'tayız.
Çektirelim.
Öyle. Şimdi geziyoruz. Sonra işte
Boş ver ya, alalım.
Mandalina Festivali var ya işte.
SIĞACIK sahiline geldik.
Orada da böyle konserler, monserler bilmem neler oluyormuş falan filan. Ondan da
Şu evleri gördün mü?
Niye?
Evleri.
önce gelsin çocuklar ve çok
Evleri diyorum.
Evet. Ay çok güzel.
sıcak. Ben tişörtten gidelim.
Kızlar.
Hayır olmadı. Tamam dur bir dakika.
Sığacık'ta gezmeye devam ediyoruz.
Benim gözüm hep şaşırttı. Ben de onun
Ay sen az önce deri bileklik gördüm 25 liraydı.
Levent arıyor.
Ha, güzel miydi? İşte diyorum ya.
Çok çalışmamız lazım, çok.
Diyorum sana.
Of, pebraneler. Benim kızımın çocukken dili dönmüyordu. Pervane diyemiyor, pebrane diyordu.
<laughs> Benim kızlarım da döndür diyor.
Bir gün <laughs> elektriği üretiyor diye anlattım herhalde çocuğa.
<laughs>
Kızlar gelin gelin.
Elektrikler kesildi, şey bu.
Dönmüyor.
Pebraneler mi durdu?
<laughs> Dönmüyor.
Pebraneler mi durdu diyor, elektrik yok.
Sığacık'ta deniz kirliymiş.
He. Sığacık'ın dokusu güzel. O evler.
Gerçekten hiç bunları burayı ben bu kadar kalabalık hiç görmemiştim ya.
Of, SIĞACIK hep kalabalıktır ya. Hiç sakin olmuyor ki.
Biz eskiden hafta içi falan böyle kapalı okuldan kaçıp geldiğimiz için.
Kızlar teknem geliyor.
Ah. Buyurun.
Aa lütfen ben çaktım.
Sen çaktın mı?
İyi ki geldin Çiğdem.
Tabii ben sizin çakmak çakıcınızım.
Evet. Şuradaki evlerden mi girelim?
Evet.
Yalnız bu arada çok utandım kendimden var ya.
Niye?
Ya biz niye denizi görünce hemen şöyle iki soluklanmıyoruz? Hemen bir Alaçatı.
Gel ya, iki soluklanalım. Onlar da beklesin bizi. Ya.
Bir baksana, çok güzel.
Neymiş güzel olan? Bence bizi kandırıyorlar.
Tam sokağı.
Güzel değil mi?
Güzel.
Buradan böyle yüksek ya, sahilde bir şey.
Aslında. Deniz var işte, iyotlu.
İyot kokusu da iyidir ama.
Gerçi otobüste burnum tıkanıyor.
Yalnız şeye baksana.
Başarmıyorum. Vallahi ben fondötenden görmüyorum bile. Çekiyorum.
Çektim. Geç Emine.
Sen böyle, ben şöyle mi çıksam? Böyle dur o zaman. Çabuk.
Girebilir miyiz? Evler çok güzel ya. Harika.
Selfie'lik bir boncuklu boncuklu.
Merhaba, buyurun.
Sokağın görüntüsü harika. Çok güzel ya. <laughs> Ben pencerelere bayıldım yalnız. Çiçeklikleriyle beraber harikalar. Kahve içen bir abla.
Sana ne oldu?
Kapı 200 yıllık sandalyeler ve Selçuklu kale kapısıymış.
Yazın bahçede kahvaltı veriyoruz. Yazın bahçemiz çok güzel oluyor.
Harika.
Tam kafa dinlenecek yer. Serpme kahvaltı veriyoruz. Bilginiz olsun. Dışarıdan hani kalmak zorunda değilsin. Kahve, çay, diyelim serpme kahvaltı. Ama şu anda sezon gereği çalıştıramıyoruz. Yani yağmurlar, şeyler olmuyor. Kapatmıyorum da orijinalliğini bozmak istemiyorum. Doğayı bozmak istemiyorum. 3 ay bir bahçe kapalı oldu.
Şurada iki tane arkadaş var.
Kavga ediyorlar.
Evet.
Mevzu derin.
Miau.
Ama Muğla'ya geldim.
Şşt, çok ayıp değil mi? Korkutuyor ötekini ha.
Evet. O kadar koyları güzel ki. Muğla'yı da biliyorum ama Fethiye sokakları, orası da.
Burası Çalıkuşu Butik Otel.
Öğretmenler olarak.
Oh ne güzel.
Eğer gelirseniz biz de sizleri Muğla'da misafir ederiz.
Ne güzel. Çok teşekkür ederim. Abim de Orman Bölge Müdürlüğü'nden emekli ama bayağı yaşlı. 80 küsur vardır.
Maşallah.
Öyle. Şemsettin, eşi de Muğla'lı.
Ben Muğla'da mı oturuyorsun?
Muğla'da hep orada.
Şemsettin soyadı ne?
Göster.
Benim dedem de orman mühendisiydi. Arkadaş da ormanda çalışıyor. Güzel bir yerdesiniz.
Çok yani böyle.
Güle güle oturun, çok
Biz ayrı Sökeliyiz zaten.
Ha, Söke
Bekliyorum.
Ağzın tadını değiştirmiyor.
Çok güzel.
Yenge sen bundan ye, boş ver.
Güzel mi?
Ya bunu arabaya koyun.
Nerelerdesin? Ay evde yaprak aldım. İç malzemeleri de hazır.
Evet ama ben hazır değilim.
Yok ben hazırım da şartlar el vermez.
İşte yani o anlamda ben de öyle.
<laughs>
Yani içimden bir ses.
Bahçenin güzelliğine bak ya. Kocaman. Harika.
Hı hı. Şeyde zaten hocam kadın 300 lira şey 200 lira 50 lira.
Buraya aç gelip tok gitmek <laughs> lazım.
Değil mi?
Bir de midenin sağlam olması lazım. Nasıl yağlar kullandıklarını hiç bilmiyoruz.
Ama bence Egeliyiz ya. Zeytinyağıdır.
Ah, işte birazcık şüpheli.
Tabii kar.
Ablamlar hep burada yaşıyorlar ya, bizim görümceler. Gül ablamlar gördü.
Hı hı.
Onlar az çok tanımışlar artık. Burada yenir, burada yenmez.
Tabii bir kar zarar olayı da var. Evet baksana.
Baksana kubbesine.
Şey, minaresi bile eski minarelerden ya.
Buralarda hiç gözünüze ekmek çarptı mı? Börek çok var da ekmek hiç göremedim.
Gerçi biraz da ben bakmamaya çalışıyorum da.
Gözünü mü kandırıyorsun?
Evet. Aslında yiyecek yok. Lütfen.
Bu taraftan mı gidelim, bu taraftan mı?
Ya boş ver, hiçbiri güzel şeyler değil. Evet, SIĞACIK Camii. Sizler için SIĞACIK Camisi'ni de görüntüleyeyim.
Sağdan gidin. Hayır hayır, doğru gidin, sağa dönün.
Sağa dönün.
Ama zeytin yiyorsundur tabii.
Çok. Tavuk gibi. <laughs> Çok severim ama işte çitişte falan.
Sevilmez mi ya zeytin?
Öyle acı bacı da demem yani. Kız Allah aşkına.
Of of of. Buradan çabuk geçelim.
Şifa deposu ekşi karadut ürünleri burada, buyurun.
Of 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 of. O kadar güzel kokuyor ki.
Kokmuyor, kokmuyor.
Şuradan bir tane katmer alıp yolumuza devam ediyoruz. Sevdiklerimizi unutmuyoruz. Onlara hediyeler götürüyoruz. Canımsın ya. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ya orada katmer buldum da Cem sever öyle şeyleri. Değişik bir şey olsun diye ona hediye götürüyorum. <laughs>
Sana bunu aldım.
Ama yiyecek şeyleri sever. İnşallah damak tadına hitap ederiz.
Al bunu yiy.
Bizim niyetimiz temiz ya. Ay çok güzel.
Kapı. Yalnız kapı.
Gördüğümüz bütün kapılarda böyle resim çektiriyoruz. Matilde SIĞACIK.
Dur ben geleyim.
Ben de gideyim. Ay çok güzel ya. Geldiğimiz sokağa geri çıktık. Buradan gelmiştik.
Kanarlar ne yaptı?
Küçük bir kasaba eşsiz deniz.
Evet. Sığacık'ta aşk. Sığacık'ta tekrar aşık oldum sana bugün. Küçük bir kasaba, eşsiz deniz. Senin adımlarla dolaşıyorum. Sokaklarında SIĞACIK. Gürhan Özsamancı.
Of. Sardalya kokuyor. Hocam sardalya yapıyorlar. Sardalya mangalda. Izgara. Bak kokuyu aldım. Kedi gibiyimdir ha. Ve bu sardalya kokusu.
Şimdi ne tarafa gideceğiz?
Şimdi bu bizim
Bu geldiğimiz yol.
Buradan deniz tarafına ama bu kalabalığa girmeyelim dersen buradan da çıkabiliriz otobüse indiğimiz yerden. Bir zamana bakalım bir de biz ne zaman?
15 dakikamız var.
Ha, 15 dakikamız var.
12 dakikamız falan var. Biliyor bu iş turlar ya. Hacı kafilesi gelmiş. Kabe'yi turlayıp.
Seferiler.
<laughs> Sen niyet ettin mi çıkarken? <laughs> Oo. Başlangıç noktamıza geri döndük.
Olur.
Bir de böyle bu tarafa gidelim dediler. Bir de bu tarafa gidelim. Hadi bakalım. O taraf. Bak vallahi sardalya kokuyor ya.
Büyük ihtimal şu duman çıkan yer var ya.
Yürüyün gidelim, kokuyu takip edelim. Vallahi gidip oradan sardalya alacağım şimdi. Hocam bak kokuya kokuya gidiyoruz.
Şöyle mi dolaşalım?
Ben gidiyorum.
Şu an bir 12 dakika falan var.
Oo, çok güzel bir stand. Sizin de bir tane tahtanız eksikse doğru yerdesiniz. Ay çok güzel.
Çok güzel. Sizin de bir tahtanız eksikse doğru yerdesiniz.
Harika. Ay harika ya. Muhteşem şeyler. Ben kokuya gidiyorum. Çiğdem, ben kokuya doğru gidiyorum. Tamam. Tamam. Çok uzaklaşmayacağım.
Kemal verin Kemal.
Ucuna da kırmızı tülbent.
Bir de bayanı görsen buradan buraya.
Çok güzel.
Ay çok güzel balık kokuyor. Şurada balık kokuyor. Kanka kötü değil, güzel kokuyor.
Muhtemelen sardalya kokuyor. Baksana ne güzel kokuyor.
Emine Hanım nerede?
Of, çok güzel kokuyor. Şu kokuyu size anlatamam. Of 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 of.
Şeyinde de vardı, çantamda da vardı ya ondan.
Durup burada kokuyu
Çok çeşidi var.
içime çekmek istedim.
Masayı çekebilirsin.
Vallahi balığın kokusuna doğru gidiyorum. Hiç görmüyorum bile.
Nasıl şunlar çok ünlüdür. Alpaka, şans bileziği. Televizyonda görmedin mi?
Çok güzel. Çok güzeller. Elinize sağlık. Hayırlı işler.
Teşekkürler. Bir tane çek, anlamını söyleyeyim. Her birinde bir anlam var.
Öyle mi? Bir daha söyle.
Söyleyemem öğretmenim, çok fazla gündeme gelemem. Ve bak şu anda bak.
Bunu çektim. Ve çok güzel bir şey çıktı.
550 lira Alaçatı'da, şu anda burada 50. Öneririm.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sonsuz aşk çıktı kolumda. Hanımefendi ünlüymüş. Çek bir tane dedi, çektim. Ama söyleyemem diyor. Vay.
Genç kız da genç kızlar mesela şöyle baykuş
Meslektaşlarımız çok güzel.
Evet.
Of. Ve balıkçıyı buldum. Ama zamanım yok, olsaydı uğrardım oraya.